Odabaşı Sanayi Sitesi yeni imar yolu açma çalışmalarından dolayı mahalle sakinlerinden Başkan Kimyeci'ye teşekkür. Sakinler Başkan Kimyeci'ye on beş yıldır bu yolun açılmasını beklediklerini, yolun hizmete sunulmasından dolayı büyük memnuniyet duyduklarını ifade ettiler.
Diyoruz.
Olsun. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz sizden.
Burada oturan değerlerimiz olarak, sevdiğimiz büyüklerimiz olarak e, binalarınıza geçmeniz mümkün değildi.
İnşallah teşekkürler.
Çamurdan, topraktan, tozdan, işte sizin bize söylediğiniz şuraları e, bir temizleyin, bu yolumuzu açın diye bize bir talimat verdiniz.
Teşekkür ederiz. Sizden memnunuz efendim. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun.
Biz işte burayı bitireceğiz.
Allah sizden razı olsun.
Evet. Nasılsınız?
Cizme giyerdik eskiden, cizme cizme giyerdik.
Memnun musunuz?
Şimdi çok memnunuz.
Şimdi tertemiz oldu inşallah.
Evet, elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Beğendiniz mi yapılan yolu?
Evet, elinize sağlık. Tabii ki çok memnunuz.
Peki.
Şimdi servis daha rahat gidip gelecek artık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Kaça gidiyorsun?
Ben mi lise bir.
Maşallah. Allah esirgesin. Tabii biz e, kıymetli e, büyüklerimiz, siz yavrularımız, kardeşlerimiz için tabii bu hizmetlerimizi yapmayı çok önemsiyoruz. Özellikle burası Antakya'mızın e, en nadide mahallelerinden bir tanesi. Burası daha önce e, ben geldim, gördüm. E, tamamıyla çamur içerisinde herhangi bir altyapısı yoktu maalesef. O açıdan biz sizlerin daha rahat okula gidip gelebilmesini çok önemsedik. Üstünüz kirlenmesin. Ondan sonra acil bir durum oldu mu arabalar buraya gelebilsin istedik.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Ee, bir, bir bu, bu yolu inşallah altyapısı yapılsın diye de bir bölümünü eksik yaptık ki hiç olmazsa araç trafiğini açalım. Onun için yolu hızlıca bitirmeye gayret ediyoruz.
Çok sağ ol.
O bir ekiplerimiz de şimdi yeni sanayi sitesinin oradaki petrol istasyonundan başladı.
Eline sağlık. Evet.
Kısa bir zamanda bitirelim diye sizin hizmetinize sunmak istiyoruz.
Bitti. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Dediğiniz bir şey varsa.
Gerçekten daha önce ben bir Odabaşılı olarak Odabaşı Belediyesi bu yolları yapmadı.
Evet.
Sizler gerçekten geldikten sonra hem işinizin başındayken hem bu işleri, yani yolumuzu açtınız. Böylece bizim e, Yolumuzu daha fazla yaklaştırdığınız için size çok teşekkür ediyorum ve size minnettarım.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Ben bir esnaf olarak size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İsminizi bağışlar mısınız?
Ben Sami Demirel.
Sami Bey, e, biz sizlere hizmet etmekten şeref duyuyoruz. Burada yaşayan değerlerimiz olarak sanayi sitemizde e, iş yeri olan iki bin beş yüz esnafımıza hizmeti kendimizde bir vazife görüyoruz. E, daha önce burası çamurdan geçilmeyen, e, karşı yamaçla bu taraf birbiriyle e, kavuşmayan bir durumdu.
Evet. Kavuşmaya.
Biz e, otuz e, metre uzunluğunda büyük bir e, menfez yaptık. Böylece önce iki yakayı bir kavuşturduk. Ardından e, burada e, yolun tarla seviyesine göre e, korumak için yükselttik. Böylece e, yollarımızın altyapısını yaptık ki şu anda çok hızlı şekilde hem e, diğer taraftan hem bu taraftan parkeyi hızlı bir şekilde bitirmeye gayret ediyoruz. üç dört gün içerisinde e, ta Kavaslı Köprüsü'nde yeni sanayimize kadar iki buçuk kilometrelik yol siz büyüklerimizin, kardeşlerimizin hizmetine sunmuş olacağız, emrine vereceğiz. Ayrıca daha sonra diğer e, yollarında yapımını hızlı bir şekilde yapacağız. Biz sizlerin gönlünde e, hayır duasına talibiz.
Allah razı olsun sizden.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Var olasınız. Hayırlı uğurlu olsun.